Herkese merhabalar, ben Check-up. Bugün sekiz Ağustos. Bu kanalı kurduktan sonraki üçüncü yılım. üç yılı aşkın süredir bu kanalda içerikler üretmeye çalışıyorum. Kendime koyduğum bazı hedeflerim vardı ve bugünden itibaren bin kişilik bir aboneye ulaşmış durumdayız. Bu videoda bahsedeceğim kısımlar, tecrübelerim, gene haftalık sohbet rapor gibi hırs diye kısalttığım o seriden olacak ve şu an bana sorulan sorular, yüz günlük challenge ile alakalı yaptığım iş girişimlerinden bahsedeceğim. Hedeflerimin kaçta kaçına ulaştığım ya da ilerideki hedeflerimin ne olduğu ile alakalı bir konuşma yapacağım bir video olacak. Hadi videoya geçelim. Öncelikle şu an ne yapıyorum sorusundan başlamak istiyorum. Şu an dördüncü sınıfa yazılım mühendisliğine hazırlanıyorum ve bu dönemde, yaz döneminde ise stajımı yapıyorum. Bu stajımı okula tanıtmadan yapıyorum. Yani kendim burada iş öğrenmek için çalıştığım bir staj bu. Bunu yüz günde yazılım öğreniyorum challenge'ından sonra, hatta onun içerisinde başladığım bir staj. Yani o challenge buna başlamama vesile oldu diyebilirim. O yüzden yaz stajındayım. Yaz stajı benim için nasıl gidiyor? Bol bol P H P öğrendiğim bir dönem. O yüzden P H P ile beraber Laravel'i öğrenmeye çalışıyorum. O yüzden bu projelerin yanı sıra Dart, Flutter gibi eğitimler alıyorum. Bunlar benim neden bu kadar önemsediğim şeyler? Çünkü hem web hem mobil tarafında gelişime açık bir şekilde ilerlemek beni biraz daha rahatlatıyor. Çünkü bu yazı verimli geçirmek istemiştim bu dönem. O yüzden biraz diş sıkma dönemindeyim. Memleketime dönmedim. İstanbul'da kalmaya devam ediyorum bu yüzden. Ve şu anda stajım devam ediyor. yüz günde yazılım öğreniyorum challenge'ı benim bir hedefimdi. Ve ben bu hedefte kendime yüz gün boyunca ne olursa olsun video atacağım diye planlamıştım. yüz gün boyunca da yazılım öğrenme challenge'ı bitirdim. Sonrasında da kendime güzel olanaklar buldum. Birçok etkinlikte, birçok iş tekliflerinde bulundular. Çünkü kendi şunu savunabilirim bu sektörde. Siz Java öğrendiniz ya da bu C plus plus öğrendiniz diye işe girdikten sonraki kısımda iş bitmiyor. Herkesin, her şirketin kendine ait bir sistemi ve kendine ait geliştireceği bir yöntem var. O yüzden siz ne kadar çok hızlı adapte olabilirsiniz veya ne kadar çok istekli olduğunuza bakıyorlar. O yüzden bir iş teklifini nasıl buldum ya da nasıl bir şekilde buraya geldim diye sorusunun cevabına şu şekilde cevap verebilirim. Kesinlikle kendinizi yeniliklere açık olarak öğretmeniz gerekiyor ve bu şekilde hani güncel haberlerle birlikte ilerlemeniz gerekiyor. Bir şeyi öğrenme hızınızın yüksek olduğunu, size verilen bir hedefi, bir ödevi, bir görevi hızlı bir şekilde yapmanız bekleniyor. Çünkü internet dünyasındasınız. Hani ben bunu bir araştırayım, bakayım demektense o gün araştırmak gerekiyor. Çünkü bu şekilde iş teklifi aldım açıkçası. Çünkü bana gelenler hani beni gördüklerinde benim azmimi, hani yüz gün boyunca bunu yapabilmemi, Bunlara önem verdiler. Çünkü e, gerçekten artık sektörde istenen şey e, sen bildiklerinle değil, bize geldikten sonra öğreneceklerinle ve ne kadar hızlı öğrendiklerinle e, bizim için bize verimlisin diye bakıyorlar ve biraz daha sonuç odaklılar. Hani sen bunu yap, şunu yap, e, hani şunu şu şekilde yapmaktan ziyade ürün çıkar mantığı var. Hani o yüzden ben bunu kullandım, ben şunu yaptım, ben bunu yaptımdan da ziyade sen ne kadar kısa sürede ürün çıkarabilirsin, bir sana verilen görevi ne kadar hızlı yapabilirsin, buna bakıyorlar. Çünkü sektör hızlı, teknolojiler hızlı. O yüzden hiç kimse senden metot, fonksiyon falan yazmanı beklemiyor. Ürün çıkar, ben anlamam diyor. Böyle bir sektördeyiz, böyle bir yazılım dünyasındayız. O yüzden yüz günde yazılım öğreniyorum challenge'ında ben bu azmimi, öğrenme hızımın yüksekliğini göstererek ve herhangi bir teknolojiyi öğrenme hızımın ne kadar yüksek olduğunu ispatlayarak bu teklifleri alabildim. Burada size tavsiyem de siz de kendinizi göstermek adına hani sadece pasif bir şekilde video izleyerek olmuyor. Kesinlikle hani böyle Udemy'den bir kurs aldık, onu izleyelim, bu video bittikten sonra işe başvuralım diye bir teklif olmuyor. Daha doğrusu orada öğrendiğiniz şeyler size daha çok böyle hani sadece bir kişinin ağzından ve onun böyle ben at gözlüğü diyoruz ya, at gözlüğü onun gördüğü çerçeveden giriyorsunuz ve onun yapabilecekleriyle sınırlı olduğunu düşünüyorsunuz. Halbuki adamın öğrettiği şey sadece size gösterdiği, kendisinin anlayabildiği düzeyde anlatabiliyor. Bunların Flutter'daki mesela Flutter için örnek verelim. Flutter'daki dokümantasyonda çok daha farklı ve çok daha çeşitli bir şekilde bunların ayrıldığını görebiliyorsunuz. Mesela React öğreneceksiniz. React'ın fonksiyon yapısı ve class yapısıyla birlikte kullanacağınız yerler var. Ama herkes fonksiyon kullanıyor. Ama class da bir seçenek ve bunların yapabileceği belli başlı şeyler var. Bunları kimse böyle göz ardı ediyor. Herkes göz ardı ediyor. Sadece bir kişinin anlattıysa onun dışında bir şey yok diyebiliyoruz. Bu da bizi aslında hani biraz tembelliğe itiyor. Sonuçta bizim öğrenmemiz gereken şeyler videolarla sınırlı değil. Bu videolar sadece bize proje yapmamızı önemsiyor. Ben bu konuda bir, bir içerik, yani bir iş bulma konusunda eğer bir çalışmak istiyorsanız ben bunu şeye bağlıyorum. Video izleyin ama öğretici video izlemeyin. Ee, gidin bir tane adam bir proje bitiriyorsa o projeyi nasıl bitirdiğini izleyin. Mesela bir React'ta e, Flutter, Flutter mı kodluyor React'la? Flutter U I mi yapıyor? Onu izleyin. Onunla beraber siz de kodlamaya başlayın. Ve hani ondan sonra geriye dönük çalışmaya başlayın. Hani oradaki adam React'ı kodlamaya başladı. Ya bu context neymiş diyerek geri dönün. Ve context videosu izleyin. Mesela adam değişken diyor. Aha değişken ne deyip değişken videosu izleyin. If else kullandı. If else neymiş deyip onu izleyin. Hani biraz daha proje bazlı, biraz daha böyle öğrenmek istediğiniz şeyleri öncesinde projeyi yaptıktan sonra geriye dönük izlerseniz çok daha verimli olacağını düşünüyorum. O yüzden bu şu anda ne yapıyorum sorusu ve yüz günde yazılım öğrenim challenge'ın süresince nasıl bir tecrübe edindim, nasıl bir iş buldum sorusunun cevabı bu şekilde olacaktır. Sizlere de tavsiyem bu şekilde olacaktır. Onun dışında şu an bir günüm nasıl geçiyor? Bir günüm aslında çok stabil. Sabah kalkış, ondan sonrasında her gün, her gün çıkıyorum ve çalışmaya gidiyorum.
Sabah onda çıkıyorum, akşam on birde geliyorum. Bu süreç içerisinde hem kendi işime odaklandım, işten sonra da çıkıp yeniden farklı bir ortama geçip, farklı bir çalışma ortamına geçip kütüphane olabilir. Bunun, bunun gibi kendimi gene geliştirmeye devam ettiğim bir süreçteyim. Benim için bu zamanlar çokça çalışarak geçiyor diyebilirim. Çünkü diş sıkma zamanı olduğunu düşünüyorum bu zamanların. Tatil zamanlarımın herkes çalışırken olacağını düşünüyorum daha doğrusu. Şimdi herkes tatilde, herkes işte konserlerde, denizlerde falanken ben çalışmam lazım. Ben çünkü burada bir fark ortaya koyacağım. Bu farkı koyduktan sonra dönem başlayacak ve dönem başladığı zaman da herkes bir şey öğrenmeye çalışırken ben kafam rahat bir şekilde gezmeye başlayabileceğim. Ki denizler boşalacak, e, tatil yerleri boşalacak, turistler falan böyle hani biraz daha etraf herkes okul sistemi oturacak. Ben de bu şekilde kendimi biraz daha rahatlatacağım. E, Daha çok network geliştirmeye çalışacağım. Hani yazın yapmış olduğum bu kapanmayı dördüncü sınıfta daha fazla böyle network geliştirmeye alışacağım ve hani teknoloji anlamında da kendimi geliştirebildiğim için bu zamanlarda konuşulan yazılımı anlayabileceğim diye şu zamanlarda kendimi bir günümü bu şekilde kapatarak, video çekerek ilerlemeye çalışıyorum. O zaman bir diğer bölümümüze geçelim. Şimdi de hedeflerimin kaçına ulaştığımın sorusunun cevabı var. Ee, öncelikle süreç devam ediyor ve dördüncü sınıfın sonuna kadar belli bir hedefler koymuştum. Bu hedefler üniversite bitmesini beklemeden, yani sadece YouTube için koyduğum hedeflerdi. Ve ben bu hedeflerin yüzde kaçına ulaştığımı şimdi biraz konuşalım. Öncelikle challenge'lar yapma fikrim vardı ve bu challenge'larla yazılım öğrenme fikrini canlı tutmak istiyordum. Bunu bir yüz günlük challenge'da başardık. Ee, yüz günlük bir challenge yaptım ve bunun çok güzel bir dönütünü aldım. Yani öncelikle yorumlarda falan da gördüm. İlk başta hani çok fazla yapamazsın ya da böyle dalga geçen insanlar oldu ama sonrasında yüz günde bitirdiğim için herkesin reelsinde ya da keşfetine çıktığım için bu şekilde tebrik etmeye başladılar. Çünkü yüz gün istikrarlı bir şekilde bunu yapmak gerçekten biraz hani istikrar ve sabır gerektiren bir şeydi. Ve sonrasında bu serüven benim için kafamda koyduğum bir hedef vardı. İzlenme tabii ki de ben çok fazla önemsemiyorum. Hedefim neyse onu yapmayı planlıyorum ve ben hedefimde yüz günle yazılım öğreneceğim demiştim ve bunu yaptım. Sonrasında bakıyorum şimdi yapmak isteyen insanlar var. Onlara böyle moral olduysam ne mutlu bana ama başaramadıklarını falan da gören çok insan oluyor. Hani böyle çünkü çoğu insan yani yüzde doksan dokuzumuz başlıyoruz ama yüzde birlik kısmı bitirebiliyor. İşte bunun da farkında olduğum için aslında benim için birinci öncelikle buydu. Ee, hani yüzde birlik kısımda olmamız gerekiyordu. yüzde birlik kısımda. Hani çevremdeki insanlar işte yüz günde yazılım öğrenim challenge ile alakalı biraz etkileşimde bulunduğum zaman artık sen burada etkileşim aldın, hani başka bir şey üret falan demeye başlamışlardı ama ben izlemek umursamıyorum. Ben sadece beni takip eden insanlar kendini geliştirmeye yönelik insanlar olsun. Ben yüz günde yazılım öğreniyorum dediysem yapacağım, atacağım dedim. Ya bunu bir şekilde başardım ve bu şekilde örnek olabildiysem ne mutlu bana. Çünkü yüz günlük challenge'ımız birinci hedefimizdi ve bitirdim. Şimdiki challenge'larımız da olacaktır. Çünkü ben yazılım öğrenmek challenge'larıyla adı altında böyle daha moralli, motivasyonlu olacağını düşünüyorum. İnsanlara yüz günde ya da otuz günde neler yapabileceklerini göstermek benim için mutluluk verici bir şey.
Bu yüzden challenge'lara devam edeceğim. Ee, yüz otuz günde olabilir, yirmi günde olabilir falan diyerek yeni challenge'lar da kapımızda olacak. Bunun dışında eğitim olarak da bu, bu kanalda eğitim videoları çekmek istiyordum ve bununla alakalı dördüncü sınıfın sonuna kadar yapmak istediğim bazı tutorial'lar vardı. Bunlardan JavaScript ve C S S gibi böyle bazı videolar çektim. Bunları tamamlayabildim ama daha büyük böyle güncel konularla alakalı videolar çekme planlarım var. Onları hedeflerimde bahsedeceğim. Aynı zamanda hedeflerimden bir, bir tanesi de uygulama çıkarmaktı. Ve bu uygulamayı sayı tahmin adı altında bir tane uygulama çıkardım. Hatta bunu da yayınladım ve sayı tahmin adı altında bir tane uygulama yapabildik. Bu uygulama ne yapıyor? Küçük bir matematik oyunu ve biz bu oyunun sayesinde matematiksel bir işlem yaparak hafızamızı kullanarak yarışıyoruz. Tabii ki de bu yarışma şu an tek kişilik ama bunu çift kişi de yürüp kendi aramızda da bu şekilde yarışabileceğimiz bir oyun olacak. Neden böyle bir şey yapıyorum? Çünkü bu benim hedefimdi ve bu uygulama çıkarma fikrini de şu ana kadar tamamlamış oldum. Bu bölümde de birazcık hedeflerimden bahsedelim. Evet, üçüncü sınıfın sonuna geldim ve dördüncü sınıfa yaklaşırken koyduğum hedeflerden bazıları şunlardı. Yarışma sitesi yapmak ve ben bu yarışma sitesiyle birlikte kendimize oluşturacağımız ödüllü sistemlerle birlikte yazılım öğrenmeye teşvik etmek istiyordum. Ve bu şu alanda mesela bir mobil uygulama yapacağımız, şöyle bir tasarım yapmak istiyoruz ya da şöyle bir uygulama çıkarmak istiyoruz. En güzel uygulama kimse ona işte ödül verilecek gibi bir sistem yapmayı planlıyorum. Bu hedeflerimden bir tanesi, yani yarışma siteleri yapmayı planlıyorum. Bunun çok güzel bir sistemi olacak, bir backend olacak, yarışmalar, ödüller ve bu sistemde puan kazanacağınız, kaç tane yarışmaya katıldığınızla alakalı bir sistem olacak. Ve bunun için heyecanlıyım. Hatta bununla alakalı tecrübesi olanlar veya benimle birlikte çalışmak isteyenler olursa da dinlemek isterim ve çalışmak isterim. Aynı zamanda yazılımcı içerik üreten topluluklar oluşturmak istiyordum. Ve hala bu topluluğum, işte bu hedefim devam etmekte. Herkesin elinin altında internet var ve herkes tüketiyorsa üretebilmeli. Bu amaçla hedeflerimin bir tanesinde de yazılım içeriği üreten insanların olması diyebilirim. Web siteleri kodlamak istiyoruz ve gene web sitem olarak ilk önce kendi web sitem için bayağı uğraşıyorum. Çünkü bu alanda Check-Up Codes kanalının güzel bir sitesi olması lazım. Yarışmaları, eğitimleri ve kendine has projeleri, bunların hepsini böyle yayınlayabileceğimiz güzel bir projeler olmasını istiyorum. Bunun yanında hedeflerimin arasında bir de İngilizce videolar çekmek var. Check-Up Codes kanalında İngilizce içerikler üretip, İngilizce videolar çekip yabancı insanlarla da birlikte işler yapmayı ve bunlarla alakalı da girişimlerde, videolarda paylaşmayı istiyorum ve bu hedeflerimin arasında bir tanesinde var. Aynı zamanda bu kanalda sadece yazılımla alakalı eğitim değil, güncel haberleri paylaşabileceğim, yazılımla alakalı yeni versiyonları paylaşabileceğim bir video serisinde olmasını istiyorum. Ve bunları da yakında başlayacağımızı düşünüyorum. Ee, sonrasında mobil uygulama ile ilgili girişimler yarışmasından bahsettim. Bu yarışmalar sitesi içerisinde olacak. Ee, sonra Clean Code, özellikle Clean Code'u e, bu kanalda biraz daha temel yapı taşı olarak kullanmak istiyorum.
Clean code yazmak ve bunun teknolojisini geliştirmek için neler yapabileceğimizi biraz daha bu kanalda eğitim vererek ve yazdığımız kodları bu şekilde yazarak Clean Code'a önem vererek bu sistemi geliştirmek, belki de kendi Clean Code mantığımızı oluşturmak ve bunu yayınlamak istiyorum açıkçası. Tabii ki günümüzde artık web, mobil yanında sırasında yapay zeka ve görüntü işleme gibi konular çok fazla modern olmaya başladı. Çünkü biz gördüğümüz bir şeyi sadece odaklandığımız zaman odaklayabiliyoruz. Ama bir kamera bir açıdan yüz farklı kişiyi tanıyabiliyor. Mesela benim için bu çok olanaklı bir şey değil. Benim göz hizam buna önem şey, buna çok fazla müsait değil ama o kamera bunu yapabiliyor. Ve biz ne kadar çok bu kameranın görüntü işlemesini yükseltebilirsek veya bu savaş anlamında olabilir, teknoloji anlamında olabilir, yüz tanıma olabilir. Bunlarla alakalı projeler yapıp gene bu videoları bu kanalda yayınlamak istiyorum. Sonrasında da yazılım challenge'larını, yazılım öğrenme challenge'larını yine nasıl yaptıysam yüz günlük olarak yine yazılım öğrenme challenge'larını da yine bu videolar serisi halinde paylaşıp sonrasında sonuç videosunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani sonuç olarak şunu diyebiliriz. Bu dördüncü sınıfın sonuna kadar beş yüze yakın video atmayı planlıyorum. Ve şu an iki yüz ya da üç yüze yakın video oldu. Bunların iki yüz tanesini bu döneme sığdırmayı planlıyorum. Yani dördüncü sınıf bizim için dolu dolu geçeceğini düşünüyorum. Son bölümde ise sohbet konumuz olacak ve bu da yazılımcı ve yazılım mühendisi arasındaki farklar olacak. Öncelikle kod yazarak mühendis olmak ne kadar doğru ve bir yazılım mühendisinden biz beklediğimiz şey kod yazması mı? Bunu konuşmak istiyorum. Ee, kodcu ve yazılım mühendisi arasında çok fark e, yok gibi şu an öğrendiğimiz açılarda. Çünkü e, yazılım mühendisi de kod yazmayı öğreniyor. Kod mühendisi de işte yazılımcı da kod yazmayı öğreniyor. Ama ikisi de aldığı eğitim aynı ve bunları öğrenmek için üniversiteye gerek yok. Çünkü sistemler, dokümanların hepsi zaten e, bir sürü var ve hepsi çeşitli olduğu için hepsinin dokümanı hazır. Hani herkes diyor ki benim sistemim bu, gel bu sistemi öğren diyerek sana çok güzel bir sistem sunuyorlar ve senden bu sistemi öğrenmeni istiyorlar. O yüzden yazılım mühendisi yazılımcının yerini tutar mı sorusunun cevabı Türk ülkede Türkiye'de evet oluyor. Biz peki yazılım mühendisleri olarak kod mu yazacağız? Bence bu sorunun cevabı da hayır oluyor. Çünkü yazılımcı ile yazılım mühendisi yetişmez alanı çok farklı olması gerekiyor. Bir bizim nasıl ki sanayide yine sanayi örneği verelim. Oradaki bir insan ikisi de nasıl şimdi oranın sahibi de oradaki usta da biliyor bu işi, çırak da biliyor bu işi ama ustanın oradaki görevi doğru yerde doğru malzemeyi doğru şekilde monte etmek, çırağın ise verilen görevi yapmak.
O yüzden yazılım mühendisi yazılımcı arasındaki ilişkinin de böyle olması gerektiğini düşünüyorum ama sanırım ülkemizde, Türkiye'de bu daha çok böyle hani e, aynı şey gibi e, Afganlar daha fazla, daha uyguna çalışıyorsa Afganlar e, yapsın bu işi. Yazılım, yazılımcılar varken yazılım mühendisleri çok daha fazla para ister. Bunlar yapmasın diye birçok şirketin e, bir şey var. Çünkü ne kadar çok diploma, ne kadar çok öğretim, o kadar çok maaş. Ama bir bakıyorsun adam kendini geliştirmiş yazılımcı ama ya mühendis değil ama hem uyguna çalışıyor, hem severek yapıyor, hem de daha uygun şey uyguna çalışıyor. Bu sebepten dolayı yazılım mühendisi biraz daha ülkemizde hani mühendissin, bu senin zararına olmaya başlamış gibi görüyorum. Peki yazılım mühendisliğine verilen değerler ülkemizde maalesef çok fazla olmadığını düşünüyorum. Ya bilgisayar mühendisleri için de öyle. Sonuçta bir bölüm okumak için dediğim gibi ne kadar çok bölüm okursanız, tamam bilginiz olsa bile bunun olumlu yanı, olumlu bir kısmı var. Mesela bu hani büyük şirketlerde güzel dönüyor ama bir startup şirketinde, bir küçük şirketlerde onlar senin ihtiyaçlarını karşılayamadıkları için lise mezunu insanlarla birlikte çalışabiliyorlar. Ve bu yüzden de hani sen bu alanda maalesef e, yazılım mühendisi olarak şöyle diyebilirim. Kendimizi sadece okulla alakalı değil, yazılım mühendisliği adı altında söylüyorum. E, yazılım mühendislerinin çok güzel e, yabancı kaynaklarda e, nasıl denir? E, eğitimleri var. Mesela e, en çok globalde kullanılan eğitim sistemleri, proje yönetim sistemleri gibi. Bunlara daha çok önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum yazılım mühendisleri olarak. Mesela Agile, proje yönetim ekibi, bunlar gibi hani bunların daha çok önemli olduğunu düşünüyorum bu sektörde. Ve bizim bu alanda kendimizi geliştirmemiz gerektiğini düşünüyorum. En azından bir bilgisayar mühendisiyseniz ya da yazılım mühendisiyseniz sadece işiniz H T M L, C S S kodlamak değil. Bunların yanında böyle teknoloji ya da iş takip sistemlerini geliştirmeniz de gerekiyor bence. Belirsiz bir maaş skalası var. Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. Sonuçta bazı senior, şu anki internetteki kaynaklara göre juniorlar, yeni başlayanlar dokuz bin lira, seniorlar yirmi bin lira ve daha da üstü otuz bin liraya kadar alabiliyor bu sektörde. Ama hani tabii ki bu çok stabil bir şey değil. Şirketten şirkete değişebiliyor ve hani kendi şirketinizse ve kendiniz iyi founder'sanız tabii ki daha da fazla ücretler alabiliyorsunuz. Belirsiz bir iş skalası var. Hani bunu işte bir tane e, şu kadar maaş alıyorsun falan diyemiyoruz. Ama yani bir bu işte bitirdiyseniz, junior olarak bitirdiyseniz dokuz bin lirayla başlayacağınız, yani junior en küçük yazılımcı demek, işi öğrenen yazılımcı demek. E, junior ile dokuz bin lira maaşla başlaması gerektiğini internette yazıyor. Peki bunu ne kadar kişi karşılayabiliyor? Veya hani gerçekten de böyle bir iş skalası var mı? Bunları da sizler hani bu eğer juniorsanız falan yorumları yazmanızı istiyorum tabii ki de. Bir de e, yazılımcılarla şöyle bir şey var. Hani yazılım mühendisliği ya da yazılımcılar arasında artık dünyada, globalde doğru bilginin çöplerin içinde dolaştığı bir dünya var. Hani çok fazla çok çöp bilgi var ve bu alanda eğitim aldığımız ya da zamanımızı harcadığımız eğitimlerin ne kadar verimli olduğunu da e, anlamak bize kalıyor. Bu yüzden hani ne kadar çok şanslıysak hani bir zamanımızı harcayacağımız ve eğitim alacağız. Bu eğitim de kaliteli olsun ki bana bir eğitim yet- yetebilsin diye bakıyoruz. İşte bu anlamda da baktığımız zaman karşımıza yüzlerce video çıkıyor. Bunlardan da doğru olanı seçmek bize kalıyor diyelim. Evet, videoyu sonlandırıyorum ve bu videoda öncelikle şu an ne yaptığımdan, e, hedeflerimin yüzde kaçına ulaştığımdan, hedeflerimden bahsettim ve yazılımcı ile yazılım mühendisleri arasındaki o farkın e, nasıl gözümde olduğunu gözlemlerimden bahsettim. Umarım hoşunuza gitmiştir. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.